Dua, namaz, adak, kurban bu gibi bütün ibadetlerin sadece Allah'a sunulması lazım ve bunların Allah'tan başkasına da sunulmaması lazım. Bir insan eğer hangi ibadeti olursa olsun ibadeti Allah'tan başkasına sunarsa tevhidini bozmuş olur. Yani uluhiyet noktasında Allah'a şirk koşmuş olur. Örnek verecek olursak dua bir ibadettir ve sadece Allah'a yapılması lazım ki Nebi Aleyhisselam hadise dedi ki dua huvel ibadet. Dua ibadetin ta kendisidir. Bir başka rivayette dua ibadetin özüdür. Dua ibadetin merkezidir. Yani dua bir ibadet. Haliyle bunun kime sunulması lazım? Allah'a sunulması lazım değil mi? Duanın başkasına yapılması söz konusu olur mu? Olmaz. Olursa ne olur? Olursa şirk olmuş olur. Bir insan Allah'tan başkasına el açıp yalvarırsa, eğer fayda ve zararı başkasından beklerse, eğer başka merciden medet dileyip yetiş ya falan, yetiş ya filan, yetiş ya Abdülkadir Geylani, yetiş ya Hızır, yetiş ya filan derse Allah'a sunması gereken bir şeyi Allah'tan başkasına sunduğu için Allah'a şirk koşmuş olur. Çünkü Allah bütün ibadetin kendisine yapılmasını emrediyor. İbadetin hiçbir şekilde başkasına sunulmasına Allah razı olmuyor. Allah bunu kabul etmiyor. O zaman ne olması lazım? Bütün ibadetlerin ilahlık noktasında, ibadet noktasında bütün ibadetlerin Allah'a sunulması gerekiyor. Allah'tan başkasına ibadetin sunulmaması gerekiyor. Aksi halde kişi tevhidini bozmuş olur.